Elazığ İl Özel İdare Spor Kulübü'nün yaz spor okulu kayıtları yirmi üç Mayıs Pazartesi başlayacak. Elazığ İl Özel İdaresi Spor Kulübü, çocukların fiziksel, bilişsel, duygusal gelişimlerine katkı sunmak ve keyifli bir tatil geçirmelerini sağlamak amacıyla yaz spor okullarını açıyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının tamamlanmasıyla birlikte faaliyetlerin start alacağı yaz spor okullarında kayıtlar yirmi üç Mayıs Pazartesi günü başlayacak. yedi on sekiz yaş aralığındaki futbol, basketbol, tenis, okçuluk, binicilik ve satranç branşlarında faaliyet gösterecek olan İl Özel İdaresi Spor Kulübü Yaz Spor Okullarında eğitimler alanlarında uzman antrenörler eşliğinde verilecek. İl Özel İdaresi Spor Kulübü Yaz Spor Okulları kayıt işlemlerinin tamamlanmasının ardından yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde hizmet vermeye başlayacak. Kayıt işlemleri İl Özel İdaresi Spor Kompleksinde oluşturulan irtibat ofisinde şahsen yapılacak.